Abi bilmiyorum. Ay, nasıl geldi o? Nasıl geldi o? Giriyormuş içeriye. No!
Yok, arkayı dönünce geldi, ben değilim.
<laughs>
Abi sakın
Döndüm
Oğlum
arkana dönme.
ki.
gidemiyorum.
Yok.
Gelme, gelmesene terbiyesiz. Al sana ışık. Ya ne bu ya?
Böyle, bir dakika, böyle iş mi olur ya?
Aa. Bir daha mı?
Sese doğru gelin gençler. Görüyorsunuz bu sefer korkmayacağım. Yanıma sevgili kardeşlerimi aldım. Sevgili Barış burada, sevgili Burak burada. Ne habersin Burak'cığım?
İyiyim abi, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Aa, pala cuppala.
Ayda.
Gençler önceki bölümden de artık sonlarından biraz özet izliyorsunuz. Çünkü save'leyememiştim. Süper bir beğeni bekliyoruz. Freddy, Five Nights at Freddy 3. bölüm oluyor herhalde. Önceki bölümlere çok güzel ilgi gösterdiniz. Lütfen devam edin. Efsane 50.000 like bekliyoruz. Işıkları en son kapatmıştık. Jeneratörleri bulmamız gerekiyordu. Buradan flash'ımızı aldık.
Bu süreli mi hocam? Belli bir süre mi yanıyor?
Yok. Yok. Ha tabii bu belli bir zaman sonra şarjı bitiyor. Error. Bak kayıt edemiyorum burada. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Abi çok yakmayalım onu.
İşte yakmayalım da adam nerede bilmiyoruz. Şuradan gireceğiz. Lan!
Abi geliyor.
Nerede geliyor hani?
Lan dur ya Barış abi dur, ödüm koptu ya.
Yok abi bir şey.
Hey! Bu ne? Oğlum niye gidemiyorum?
O gücü kötü çocuklar cezalandırılacak falan diyor.
Takip ediyor mu bizi?
Aa, oyun şeyin içine girdik.
Bu içine girmiyordu. Girdi mi buraya?
Yok yok.
Girdik girdik hocam. Girdik
Hayır
Biz girdik.
için.
biz girdik de buraya girmiyordu normalde ama bir ara bug'a girdi. Şimdi abi şu şeyleri ha bir tane burada. 5 tane var abi.
Ha, bunlar jeneratör.
5 tane var bunlardan. Nerede olduk? Bir tanesini bulamadım bir türlü. Bir tanesi karşıda. Değil mi? O yerin altına gidiyor.
Abi biz şimdi şeyin içindeyiz.
İşte ya burada.
Sakin olun. Sakin olun.
Beni germe Barış abi, bir dakika.
Bir dakika Barış dur.
<laughs> Beni germe.
Oradan kayamıyoruz değil mi?
Oradan
Aa bura ne?
Abi yo yo yo,
kayılıyor bence de dışarı çıkıyorlar.
Buraya gelmemiştim daha önce
düz düz. Düz
Ha karşıya
ben.
gideceğiz.
bak, jeneratör değil mi o?
Nerede?
İki tane mi?
Lan!
İki tane.
Abi sesler geriliyor bak, bir şeyler ol.
Bir ses var.
O uyku vaktini geçirdim diyor.
Ay bir şey söyleyeceğim yalnız.
Lamba bitti.
Birazcık lamba... Yok yok ben bastım.
Ha abi.
<laughs> Ay. Aa no.
Oradan bir şey geçti.
Bir şey geçmedi Barış'ım dur.
Geçti. Abi
Karanlıkta.
Abi lambayı aç Hasan abi.
Oğlum tamam da şarjı bitecek. Bir tane daha buldum. Bunu bulmamıştım.
kötü çocuklar cezalandırılmalı diyor.
3.
Aha, lambamız da bitiyor.
Oh no. Hayır.
Lan.
Kayboldu lan.
Nereye gidiyor? Şuradan bir yerden geldi ses. Şimdi.
Hocam biz yukarıyı bitirdik mi?
Abi bilmiyorum. Ay, nasıl geldi o? Nasıl geldi o? Giriyormuş içeriye. No.
Ödüm koptu.
Abi bir dakika, böyle iş mi olur ya?
Aa. Bir daha mı açacağız şimdi hepsini?
Abi biz gereken her şeyi yaptık. Nereden zıpladı o?
Hiçbir fikrim yok. Abi galiba 3 taneye kadar gelmiyor.
Ya.
Üçüncü de geliyor galiba.
Bir sevledi mi? Bu bir daha çıkacak mı?
Hayır.
Yok.
Evet işte öyle gıcık.
Abi nereden çıkacağı da belli değil. Abi birden geliyor ya.
Bir baksak ya şimdi abi.
Tam da geliyor. Nasıl geliyor bak.
Ya git.
Ha.
Lan nereye gitti? Hayır.
Lan.
Aa.
Lan!
Abi
Tamam götürdün beni.
Aldı götürüyor bir de.
Tipe bak.
affetmiyor ya.
Ya bırakır mısın beni? Tamam ben senin...
Bizi az önce yakalayan bu muydu?
Evet ya ama
Aynen abi.
Bu değildi.
bunun öbür haliydi. O değişiyor ya şimdi.
Bu değildi. Gece.
Bu bırakmıyor mu?
Ha.
Bırakır mısın bizi? Lan baga girdi ya.
Lan bir sal bizi sal.
Kuleuzu Rabbin nas, melikin nas. <laughs>
<laughs> Dur tamam. Şu dağıt destruction. Ben şuraya bir gideyim. Şimdi işte bak burada var. Bir de şu karşıda var değil mi bir tanesi?
Evet. Abi 3 tane aynen 3 tane buradan açıyoruz.
Abi 3'ü vurdum. Ha, kabloyu takip edelim.
Sonra
Ama o geliyor o terbiyesiz. O nasıl yapacağız ya?
abi yapacağız.
Suratına fener tutamıyor muyuz?
Olmuyor.
Şey <laughs> gidiyordu fener.
Siyahsı.
Feneri tutunca gidiyor. Abi çömelince bir şey yapmıyormuş Hasan abi.
Çok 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 çok.
<laughs>
Gençler süper beğeni bekliyoruz. 51 like please. Buraya geçeceğiz oğlum. Sabaha kadar da olsa geçeceğiz tamam mı?
Bu kadar
Yaparız yaparız, sıkıntı yok.
Ama zırt diye gelip nasıl yakalıyor bizi?
korkuyoruz 5000 50.000 like gelsin.
Onun nerede olduğunu nasıl bileceğiz ya?
Barış abi görüyorsun değil mi?
Görüyorum görüyorum. Görmeye de bilirim, problem yok.
Oh no.
Aa, robota döndü bu.
Aa değişti lan.
İşte değişiyor ya böyle işte. Seni gidi pis çocuk, yatma zamanı, kötü çocuklar cezalandırılır. <laughs> Buralarda bir gelmiyor zaten, tamam mı?
Abi yakalım arada bir. Selektör yapalım
Tamam bir dakika.
Aynen uzunları bir.
biz geliyoruz diye.
Şurada şu bir. Lan burada kimse yok değil mi?
Bir.
Şu bir.
Yukarı çıktık.
Abi yukarı çıkacağız.
Dur.
Kabloları takip edince buluyoruz abi.
Aa, lütfen zırt diye gelme. Bu tarafa gitmemiştik. Şöyle gitmiştik. Buradan böyle şuradan geçmiştik.
Yukarı, sola. Açalım artık lambayı. Ben geriliyorum.
Evet.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Önümüzü görmeden gidiyoruz ya.
Şu
2.
Bir tane arada vardı.
iki.
Arada açmıştık. İleride.
Konuşma. Abi geliyor mu acaba ya?
Yok abi gelmiyor. Rahat ol. İn abi.
Şimdi burada bir tane daha vardı.
İleriden. İleriden sağda abi.
İleriden.
Ha bu aradaki bu abi. Açıyorsun sağında.
Aynen bir tane aç hocam.
Ha.
Oğlum sesi geliyor bir yerden.
Yok yok açtık açtık okey.
Tamam 3 oldu.
Oğlum bir yerden sesi geliyor ya Barış.
Yukarıdan devam edelim. Yukarı.
Göremiyoruz ki.
Hocam göremiyorum. Lamba da düzgün aydınlatmıyor ki. Bu nasıl bir ampul?
Şuradan girdim ben.
Aha. Yok arkayı dönünce geldi. Ben değil.
<laughs>
Abi sakın arkana
Döndüğümüz
Oğlum
dönme.
gibi
gidemiyorum.
Sakın arkana dönme.
Gidemiyorum.
sıkıştık.
Gidin mecbur. Niye gidemiyorum ben buradan?
Aha geçiyor geçiyor.
Aa gidiyormuş. Işığım yok.
Allahu Ekber.
Lan nereye gittik?
Neredeyim lan ben? Hiçbir fikrim yok. Ben
Anam orada
Aa içinden.
neredeyim şu anda?
bir şey var. Tepemizde bir şey var. Tepede bir şey var.
İçinden geçti. İçinden geçeceğim.
Barış neredeyim şu anda ben?
Abi biz var ya bu.
Nereye gidiyorum? Lan!
Lan geliyor.
Aa sesi geldi.
Vallahi geliyor.
Ay dışarı çıkıyorum, dışarı çıkma.
Çıksak ne olur?
Yakalar ki.
Nerede görmedik ki? Yok ki.
Aa neredeyim ben?
Abi müzik çok gerildi ya.
Oğlum oyun bug'a girdi. Bak.
Yok ya biz yukarıdan aşağı indik hocam.
Abi inmeyeceğiz. Yok yukarı çıkalım tekrar biz.
La, ampul bitti.
Abi bence yukarı çıkma.
Lamba bitti. Lamba lamba.
Emin misin? Lan <laughs> hayır.
Bence yukarı çıkma.
Neden?
Burada sevleyemiyor muyuz?
F5 F6 falan sevat.
Lan!
Aa lan.
Aa orada bak.
<laughs> Değilmiş
Yok lan değilmiş.
Ya okey grafitiymiş abi, ödüm koptu.
değilmiş. Değilmiş.
Abi bir dakika.
Şimdi abi 3 tane açtık ya.
Biz yukarıdaydık, aşağı inmemiz lazım abi bak.
Aşağı ineceğiz abi tam oraya.
Abi bizim tekrar gitmemiz lazım zaten o security yerine.
Ya bu yersiz yere drama yapıyor Burak ya.
Ya
Oğlum bak security yerine gitmemiz lazım acil.
Ha bizim oraya gitmemiz lazım.
Ha dur şarjım var daha.
Abi
Tam sıkıntı yok.
Sevleyebiliyoruz mu?
yakalım lambayı.
Save'leyemiyoruz.
Aa.
Nak nak mı? Ne nak nakı? Şunu yaktık mı?
Hocam aşağı, soldan aşağı.
Tamam aşağı. Abi biz...
Buradan devam abi. Usul usul.
Çömelince bir şey yapmıyormuş abi.
Oğlum sesi geliyor bir yerden ya.
Yok yok, bana gelmiyor. Benim kulaklık sağdan almıyor siz. <laughs>
Ne tarafı abi?
Aşağı hocam.
Aa, burada yandık bak demin bak.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Buradan yardırıp güvenlik odasına. Tamam sol.
Emin misin?
Tabii tabii hocam, ben biliyorum ya, solda. Tamam, oradan bir daha sol. Bak orada.
Burası mı?
Allah.
Burası değildi.
Koş koş.
Bastırın bastırın.
Koşuyorum.
Koş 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 koş.
Burası değildi.
Geliyor.
Koş ora ora.
Geliyor,
Yanlış yer.
Ora
Burası
bak arkana.
ora.
değil.
Geçtik ya, rahat olun siz
Bak arkana.
Koşmuyor.
ya. Geçtik.
Lan
Oğlum
<laughs>
nere
bura değil Barış,
Aha.
lan bura nere?
bura değil. Tam tersi yendi.
Hocam Allah.
Gelme lan.
Ay, gel bak.
Gelme lan.
Tipe bak.
Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Yeme bizi.
Ya.
Ya vallahi yeme. Çekil pis.
Selektör.
Ya oğlum bura değildi. Sağ taraftı Barış ya.
Hep senin yüzünden.
Ya kim dedi burayı ya?
Ya Barış ya.
<laughs>
Niye dışarı çıkarttın bizi abi ya?
Oh.
Abi kaçalım dedim. Oyuncağın içine sıkışıp kaldık ya.
Lan sağ taraftı. No. Ben uğraşmak istemiyorum ya.
Terledim ya.
Gitti mi 3 tanesi yine?
Hepsi gitti. Karşıya.
Hocam bir geri gidelim mi? Geliyor ya.
Lan bir gelme, bir gelme, bir dur. Abi şuradan bir göz atalım, tamam mı? Ya gelme sakın ha.
Ya.
Buradan geçiyorduk sanki.
Aynen. Aynen. O lambamız vardı.
Lan 3 tane olunca bu geliyordu sanki, değil mi?
Evet.
Ses var. Çok yakında ses var.
Ben almıyorum. Rahat olun.
Ben alıyorum.
Gerilmeyin abi.
Ben de almıyorum, ben de almıyorum. Gelme abi.
Gelmiyor ya. Rahat.
Nasıl gelmiyor oğlum? Geliyor bence.
Gelmiyor. Siz bana güvenin.
Tam ne tarafa gidiyorum? Doğru mu gidiyorum?
Doğru gidiyoruz. Sağ buradan.
Bunu açmışız.
Açtık abi, onu açtık.
Dur.
Sağ buradan.
Sağ.
Düz abi.
Düz. Dur şunu.
Şuradan düz devam.
Işığı kapatayım.
Aha bir şey geliyor.
Ne geliyor lan?
Şuradan karşıya geçiş yok mu? Var.
Var da.
Bir dakika. Sola bir bakalım.
Biz buraları kaybettik buraları.
Gir abi gir.
Ay bu ne?
Ananı.
Geliyor oğlum. Nasıl geliyor?
Gir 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 gir.
Niye geliyor?
Ya içeri nasıl girdi bu ya?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, yaklaştık ya bitmeye. Tabii o da tırstı bizden. Baksanıza geliyor. Geliyor lan.
Abi geliyor bu ne?
Oo tipe bak, tipe bak.
Hayır. Lan sıkıştım.
Ne?
Sıkıştım.
Kaç defa dedim o kadar çok yemek yemeyin diye.
Ya oğlum nereye gideyim ben şimdi?
Aşağı inin, aşağı kayın.
Gidiyorum bir yerlere gidiyorum.
Aşağı kayın. Dur hocam, çözeceğiz. Rahat ol hocam, bakmayın, bakmayın.
Arkana bakma, arkana
Bakma,
Lan geliyor.
bak.
bakma, <laughs> bakma.
Abi geliyor mu?
Koş koş koş. Koş koş koş.
Nereye gideyim?
Sol, sol.
Security nerede security? Solda kesin sağdır. Kesin sağdır.
Gir, gir, gir içeri gir, korkma.
Girdim. Girdim.
Sakin.
Girdim ama geliyor, arkamdan geliyor. Nereye gitti bilmiyorum.
Sakin hocam. Bir dakika hocam. Aha jeneratör
Jeneratör.
yok.
Aa, kaçma gelme. Gelmesene terbiyesiz.
<laughs>
Al sana ışık. Ya ne bu ya? Ya bu sürüne sürüne nasıl geliyor abi? Üçüncü de geliyor bu.
Abi 4 müydü o?
O dörttü.
Abi üçüncü de geliyor ya. Evet
O dörttü bir
4'tü değil mi o ya?
dörtlü ya.
de karşıdakiler.
<laughs> Gitti.
Ay şans eseri bulduk ama onda, biliyor musun?
Kendine gel. Kendine gel canım, bırakma kendini. <laughs> 4. Hatırlayabilirsin oğlum, hatırla. 5 neredeydi?
Abi karşımıza geliyor, yakalıyor biz onun önlemini nasıl alacağız biz?
Ve yakalamıştık. 4'ü almıştık. Ora 4'tü. Hadi koçum yavaş, sakin.
Evet burayı izliyoruz gençler.
Sakin. Önce tekli abicim. Kapı var orada. Kaydıraktan tırmanmaya çalışma. Nereye gidiyorsun oğlum?
Gitsin bir yerlere, dur bulacak inşallah.
Ne yapıyorsun oğlum? Hiç güven vermiyor ya.
<laughs>
<laughs> Hiç güven vermiyor.
Tamam girdi.
Tamam güzel.
Şimdi biz kırmızıyla geldiğimiz yerdeyiz, tamam mı? Burada bir tane var.
O lamba suyla çalışmıyor.
<laughs> Oğlum ben kabloyu takip etsene.
<laughs> Önünde zaten.
Burada olabilir belki. Biz 3 tane mi açtık şu an?
Abi sinirim bozuldu ya. Git şuradan sağdan çık.
Kablo, kablo.
Abi arkandan geliyor.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Arkandan geliyor.
Hadi şurada ama açmışız onu, açmışız onu. Değil mi? Yeşil yanıyor çünkü.
Evet dur.
Bak karşından geliyor.
Tamam acele etme,
Abi bak.
Karşından geliyor.
sakin sakin.
Arada bir bak istersen ne yapıyor bu? Security'ye tekrar dön istersen. Aa burada bir tane. Çok güzel 4. Bir tane kaldı, nerede?
Düz devam et, düz devam et. Bir daha gir içeri. Gir içeri.
Kış kış. Dur.
Lan.
Tamam bir sakin ol.
Hızlandı, bir şey geliyor.
Bir şey gelmiyor, bir şey gelmiyor. Hadi ulan.
Sağa bak. Çık yukarı. Şöyle sağa dön.
Dön. Abi bunu açmışız. Nereye geldik oğlum biz?
Allah Allah. Ramazan bu aynı yere. <laughs> Aşağı in. Soldan aşağı in.
Ay.
Ha, oradan in. Çok güzelsin. Hayır hayır orada değil. Sağ. O atlama.
Ulan aşağı atlıyor.
Sola bak. Oradan bir bak dedim. Hani atlanıyor orada.
Buradan karşımıza çıkarsa artık var ya.
Abi lütfen sağına bak. Sağına bak. Ay git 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 git. Oo gel.
Ha, buraya açtık, buraya açtık, oraya açtık.
Evet.
Sol.
Oğlum sesi geliyor bir yerden.
Onun da kafa karıştı. <laughs> Ne yapıyor
Abi
Ya işte ne oldu?
bunlar diye.
dur bir dakika, dur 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 dur.
Oğlum rastgele bulduğumuz bir yer vardı. Ha o aşağı iniyor ama yok orayı yapmıştık.
Yaptık mı orayı, emin misiniz?
Onun öncesinde yapmıştık bulamadığımız yeri.
Ya bir yere girdik.
Rastgele. Şu kabloya bak. Kablo oradan oraya.
Abi bir şeyler hızla.
Ulan
Lan yine aynı
Ya
bunu açmışız.
yere geldik ya.
Geliyor.
bence biz onu yapmadık ya.
Sesi geliyor. Sesi geliyor.
Lan git lan.
<laughs> Sesi geliyor oğlum.
Sol.
Sol sol yapacağım bu sefer. Sol sol yapsam.
Tamam tamam yap.
Geri döndün oğlum.
Oğlum arkana bakma. Tamam git bir yere artık.
Ha bu ara bu ara burada.
Sola dön.
Ay bu oyunu yapanın.
Kablom var orada. Yok. Ama burada bir yerde bir şey vardı.
Aa, bulacağız ya. Bir sakin ol. Aa, numaralı yer.
Aşağı in.
İlk defa geldik.
Ama numaralı yerde. Ay şarjım bitiyor. <laughs> Elektrik yok.
Dur dur Hasan abi dur.
Tamam durdum.
Bitmiyor bitmiyor, pilim var.
Durdum. Tamam var.
Oradan gir. Kırmızıya geldi. Girme. Geri dön.
Ya şarjım bitiyor. No no no.
Ol.
No!
Ne oldu?
Hold E close. E'ye basıp kapat onu. Ha şarjım bitiyor dedi. Karanlıkta bulacaksın.
Bulamam karanlıkta.
Kapat.
O
Lan kapanmıyor kapanmıyor.
zaman tekrar dönmen lazım security kısmından recharge edeceksin.
Dur bir dakika. Yok yok gerek yok gerek yok. Biz karanlıkta da buluruz.
Abi ne önümü göremiyorum.
Kırmızı kırmızı yanıyor şeyi.
Bak ışıkları görebiliyoruz. Işıkları görebiliyoruz.
Kırmızı yanıyor zımbırtısı.
Işıkları görebiliyoruz. Dur umudunuzu kaybetmeyin. Dur oradan gitme sen de yani. Tehlikenin içine içine giriyor.
Ben var ya şuradan atlayayım eve gideyim.
Hayır.
<laughs> Dağılalım.
Bu da daha tehlikenin...
Abi bir yerde kırmızı böyle ışığı yanmıyor mu bir şeyin ya jeneratörün?
Abi sakin. Onu
Burası neresi oğlum? Aşağı mı iniyor burası? Ne oğlum o ışık parlayan?
Bilmiyorum abi.
Sesi geliyor. Oradan sesi geliyor. Arkanda.
Hasan abi dur Hasan abi.
Hasan Hoca da yok yere gerilim yaratıyor.
Oğlum arkanda sesi. Vallahi sesi geliyor.
Vallahi yok.
Lan bura nereye gidiyor?
<laughs> Hiçbir şey görmüyorum. Böyle oyun mu olur? Kim ne izleyecek? <laughs> Kapkaranlık sifiri. Sesi geldi. Çok yakında, çok yakında.
İniyorum vallahi üşendim.
İn aşağı abi, git security'yi ara. Koş bir yere. Security. Orada, orası, orası. <laughs> Burası. Girdin.
Pil ver.
Sakin. Pil ver. Güzel, güzel, iyiyiz. Tamam iyiyiz.
Abi bir tane kaldı hadi ya.
Şarj et, şarj. E'ye basılı tut.
Basılı tut.
Save de yok. Dur ne diyor?
Kablo, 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 kablo.
Kablo vallahi gidiyorum kablo.
Ya kablo kablo al
Hayır! Al
Aa, sana kablo.
kablo.
sana kablo! Al sana kablo!
Kablo.
Allah kahretmesin puy!
Ya bu nasıl oyun ya?
Abi karşında ne bekleyerek nasıl geliyor ya?
Ya buraya kadar geldik ya.
Ha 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 ha.
<laughs> Abi buraya kadar geldik ya.
Ha. Ya dörttü bu ya. Dörttü bu ya. 4, 5, 5'i bulacaktık. Neredeydi 5?
Abi bunu yapacağız. Yapacak bir şey yok, bu yapılacak.
Ağlamak istiyorum.
Bu 5 bulunacak.
Bana niye ittiriyor? Gel sen de sıra.
Bu 5 bulunacak.
Gel.
Yo ben buradan yaparım.
<laughs> Al Barış'ım.
<laughs> Siz yapın. <laughs> Siz yapın, ben buradayım. Hocam ben moral vereyim ya.
Al Barış'ım. <laughs> Yok.
Siz yapın, siz yapın.
Dur. Hakikaten gel sen buraya bir. Evet şimdi de sevgili Barış sıradan giriyoruz gençler.
Neyle?
Görüyorsunuz 3 tane eşek kadar adam. <laughs> Çözemedik. Evet Barış yapıyor şimdi haldır hulduru.
Shift'e koşuyorum değil mi?
Aynen, bir daha basınca duruyor.
Shift'e basılı tuttuğun zaman koşuyor o. Evet
Neyle eğiliyorum?
CTRL.
evet bana laf atan Barış.
Ya!
Bana laf atan Barış ne oldu?
Aa, bu olmaz, bu olmaz.
Ne oldu, ne oldu?
Bu sayılmaz.
Hani yaramaz çocuklar var ya tersten kırmaya çalışıyor. Al.
<laughs> Bu olmaz.
Ne oldu, giremedin değil mi oraya?
Bu <laughs> giremedim oraya.
Oh ya.
Allah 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 Allah.
İlk bulduğun delikten gir abi.
Oğlum ilk bulduğum delik şuraydı, sığamadım.
Karşıma gel.
Ya abi beni bekliyor ya.
O genişten alıyor.
Duyuyor mu oğlum bizi? Bu buradan mikrofon mu var?
O genişten alıyor. O genişten alıyor.
Ben umutluyorum ya.
Şey ekle Hasan abi. A few moments later. Hani oluyor öyle.
<laughs>
Five hours later.
Ne?
1 hour later.
Hocam verin introyu.
Barış deneme 3. A few moments later. Tattıra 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 tattıra. Şuna dokunsana bir. Şuna dağıtsana dikkatini.
Yok yok, hiç gerek yok.
Tamam peki tamam.
Gir şuradan direkt.
Karışmadım. Karışmadım.
Ha.
Helal. Tamam.
Şimdi gel bakalım. Kalk ayağa,
Şimdi
CTRL CTRL.
kalk ayağa.
CTRL.
Heh, okey.
Geri çıkıyorsun. Ne yapıyorsun? Sen nereye girdin şu an? Kırmızı yere girdin.
Teklideyiz şu anda.
Tamam tekli de hemen neredeydi o jeneratör?
Yukarıda en üstteydi. Karşıya geçme karşı.
Geri karşıya Barış orayı halletseydin.
Yukarı yukarı yukarı.
Hızımı alamadım.
Tamam sakin ol.
Sağ yap.
Acele etmene gerek yok ki.
Bir daha sağ yap.
<laughs> Geriliyorum, geriliyorum.
Tamam tamam tamam. Ha tamam karşıya.
Heh, düz geç karşı. Ha, karşı.
Evet arkadaşlar, bir bitti.
Tamam.
<laughs> Bir.
Abi bu nasıl ışık şey yapmak? Kör oldum ya. Evet şimdi burada bir tane vardı hemen.
Şu hep bizim geldiğimiz
Ha, bizim ilk jeneratörümüz.
2.
bir.
2.
<clears throat> Ya.
Allah!
Ya Hasan abi ya.
Ya abi yapma ya.
Gece gece ya.
Yemin ediyorum bırakırım bak ya. Bir de nasıl bağırıyor Allah'ını seversen. Vallahi bırakırım.
Çık yukarı, çık yukarı.
Bir dakika oğlum, bura neydi?
Sabri var ya Allah ya.
Oradan geldin zaten. Ya buradan geldin.
Yukarı baksana fenerine, aşağı bakıyorsun. Yukarıda şurada bir yerde görünüyor. Bunu nasıl açacağız? Yukarıdan mı düştüğümüz yer orası acaba? Allahu Ekber geliyor. Nak nak dedi. Barış geliyor.
Ya hocam gelmiyor, gelmeyin.
Nasıl gelmiyor?
Ben açacağım onu ya.
Hey!
Aa, geliyor.
Dışarıda, dışarıda.
Yandaydı.
Dışarıda, dışarıda, sakin.
Dışarıda da içeri giriyor işte. Fışır fışır sesi geliyor terbiyesi.
Fisher.
Geliyor Barış, geliyor Barış. Arkanda bir yerde. Geldi, çok yakın sesi. Kırmızı. O neydi lan kırmızı?
Buralarda ilk defa geziyorum.
Ay ay ay! Barış bir şey yap, geldi.
Buralarda ilk defa geziyorum.
Karşıya git. <laughs> Security'ye git, bir şey yap lan. Lan security'ye git.
Allah!
Nerede security? Karşından geliyor ne adam gidiyor.
Allah!
Adama gidiyor. Şimdi bas. Security, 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 security.
Geri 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 geri.
Ay. Oy. Oy.
Bir dakika, buldum buldum. Ama nasıl ben açacağım onu ya?
Of.
İçeride o.
Aga.
Bir tane aradan atladığımız kaldı.
Evet o kaldı.
Bir de tepeden aşağı düşeceğiz.
Bence o sizin nasıl girilecek dediğiniz yer o atladığımız yer.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Şarj ettin değil mi abicim? Bu tarafa gidince bak ışığı yakınca ona mı geliyor?
Ettim bakayım.
Işığına mı geliyor? Ama sen adamı ona bassaydın oyalardın işte. Tamam.
Girdim.
Ama arkandan geliyor olabilir.
Gelsin hocam, yapacak bir şey yok. O artık kokusunu aldı başarının.
Şimdi
O korkuyu yaşıyor başarmanın.
o çoklu dağıtılan yer var ya, orayı bulmamız lazım.
Evet, evet, evet. Yukarıdaydı o. O yukarıdaydı abi. Abi bir umut şura mı?
Sesi geliyor. Lan karşıdan mı geliyor? Bura neydi ya? Buralar değildi ya.
Buralardı ya.
Çok yakından geliyor sesi, terbiyesizin.
Bura değil miydi?
Abi arkanda fışır fışır. Bu ne?
Ha geldi geldi.
Bu ne?
Sağ yap düz ha.
Ha burası.
Sağ yapacaksın, aşağı atlayacaksın.
Evet sağ atla. Bas. 4 bitti. 5 hangisi? Kabloyu takip et istersen.
<laughs> Yine gelecek bak. Kabloyu takip et. Al bak. Aynı kabloyu takip et diyor. Anlaşmış bu yaratıkla ya.
<laughs> Ulan ben mi anlaştım?
İkidir aynı. <laughs> Vallahi var bir numara abi.
Ya abi 4'te patlıyoruz hep ya.
4, 5 nerede ya? Bir dakika bir dakika.
Bir tane kaldı. Bir tane. Bir tanecik. Çiçek. Çok yakından geliyor ses. Çok yakından geliyor ses. Bu ne lan? Çok yakın. Aç aç aç.
Açtım be.
Aç. Yes.
Yaptım be. Git.
E to turn.
Turn on, turn on açtım ha.
Turn on, tamam açtın. Meet Freddy outside daycare.
Yaptım yaptım.
Yes baby. Save, save. Hemen koş security'ye.
Nereden koşacağım?
Çık ne bileyim ben, çık bir yerden. Gençler vallahi var ya ter döktük. Koş git security'ye koş. Orada koş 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 koş.
Vallahi yaptım.
Yes! Aferin sana. Save'le, save açıktır şimdi.
Yaptım be.
Yes!
Ha.
Oy, ömrümüzden ömür gitti.
Yaptım. Çak.
Çak.
Sakin olun dedim.
Çak.
Oh be.
Nice. Save.
Abi bırakın bana, rahata bakın ya.
Şimdi sakladın değil mi sen bunu?
Vallahi bilmiyorum hocam, gerginlikten sağ gözüm kör oldu.
Tamam şimdi şeyle buluş dedi. Dur feneri bir kapat. Artık fenerimiz var. Bu arada bir dakika şöyle bir şey yapayım. Ben ne olur olmaz bu lazım olur demek ki bize. Ben şu feneri bir daha bir recharge yapayım abi.
Abi ne karışıkmış ya.
Abi çok zormuş bu bölüm hakikaten. Gitgide böyle zorlaşıyorsa var ya bittik zaten. O yok değil mi o herif? Gitti artık.
Yok artık açtık ışıkları.
Biriyle buluşacaksın abi.
Hey, hey. Şimdi daycare'e git dedi bana. Daycare'de
Gündüz bakım yeri.
hala kulağıma sesi geliyor terbiyesiz.
Tamam neyse. Burası zaten bakım evi değil miydi burası?
Bence buradan bir yerden gideceğiz.
Aa, merdiven buldum. What is going on? Oğlum bu ne ya?
Bir dakika, daycare.
<laughs> Kale yap.
Şuraya çık.
Bir baksak şöyle ya.
Anam. What?
Ya aynı yere dönüyor. <laughs> Bir dakika, gündüz bakım. Şurada güneş falan mı gündüz? Freddy ile buluş. O security'nin orada falan bir yer olmasın?
Aha. Ne yapıyorum oğlum ben oyunun?
Atlayın hocam.
Oy.
Kaleden kaleye gidiyor.
<laughs> Kaleden kaleye.
Heh, şimdi çıkalım top havuzundan, hadi bakalım.
Aa şu evet. Evet düğme.
Arkadaş her şeyi ben...
Vay!
Lan oğlum.
Sen kuralları bozdun.
Ha, bizi gönderdi.
Security alarmı, security alarmı. Git Allah senin defol. Pis yara.
Ömrümüz bitti.
No Chica! Çık. Açılın, girdim. Girdim. İçine girdim. Chica görme beni Chica. En nefret ettiğim Chica var ya, o birinin yanında var ya bu.
Ne oluyor? Burada bizi göremiyorlar.
Abi bu evet, bu şimdi Freddy'nin içindeyiz, bizi görmüyorlar ama bunların hiçbirine yakalanmamamız lazım.
Ha, şarjımız az.
Chica! Senden hala tiskiniyorum Chica. Çekil. Şimdi
Nereye gideceğiz? Lobby diyor sağ taraf yukarısı. Bence yukarı çıkabiliriz.